Merhaba sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar, şimdi sizlerin de 2021 yılınızı anlatmak üzere karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Görüntü kalitesine bakıyorum bu tarafta laptop olduğu için, hani niye bu tarafa bu tarafa bakıyor diye <laughs> soruyorsunuz bazen. Evet efendim. Şimdi Satürn'den başlayalım bakalım sevgili akrep, yükselen akrep, ay akrepler. Sizin 2001 yılınızı şöyle bir analiz yapacağız, öngörülerde bulunacağız. İnşallah aşkla, sevgiyle, sağlıkla, huzurla, zenginlikle geçireceğiniz bir yıl olsun diyorum. Ve Satürn'den başlıyorum. Şimdi dördüncü evinizde bir Satürn var. Dördüncü ev aile, kökler evi, anne, baba, işte bu benim geleneklerim, bu benim göreneklerim gibi düşünebilirsiniz. Ve burada ben amca, dayı, hala, yani bütün aileyi, sülaleyi de karma, çünkü karmanın evinde geçireceğiniz için 2,5 yıl Satürn dördüncü evinizde, hepsini birlikte işte dayıları, amcaları, sülaleyi bu evin içine koyuyorum. Satürn dördüncü ev transitinde dördüncü ev konularıyla alakalı kalıcılık yapabilir. Örneğin bir ev kurabilirsiniz. Ev yuva vatan olduğu için bir yerleşke yapabilirsiniz. Mesela bekarlar evlenebilir ya da işte bir eviniz vardır. Fakat oradan alırsınız, taşınırsınız başka bir eve gibi, yuva kurmak demektir çünkü. Ailenin genişlemesi demektir. Kalıcılık yaratır burada Satürn ama bu konularda da Satürn ev konuları, demin anlattığım işte bu aile, sülale, talukat konularında da dersler verebilir kardeşler, yani anne, baba. Bu konuda da dikkat edelim efendim sevgili akrep. Plüto 3. evinde. 3. evinde bir Plüto ne yapar? Şimdi 3. evi ele almak gerekirse Merkür'ün evi ve Plüto 3. evde iletişim, haberleşme, kardeşler, yakın planlar, yakın mesela yakın mesafe, yolculuklar, yakın mesafede düşünceler, mesela çok uzak olmayan planlar, yani şu yıl şu yıl şunu yapacağım değil de daha yakın bir zamanda gerçekleştireceğim gibi. Sizi Plüto bu arada dönüştürecek. İletişimle ilgili işlere başlayabilirsiniz. Mesela sosyal medya, işte Plüto güzel dönüştürür, biraz yıkarak dönüştürür. Bak Plüto'nun da böyle bir etkisi var ama güzel bir dönüşümünüz olabilir. Böyle gibi işlerden para da size toplu toplu getirebilir. Yani Plüto çünkü 3. evde sosyal medya işlerinden mesela. Evet, toplu paralar demektir çünkü Plüto. Jüpiter de 4. evinde misafir. 4. evinde bir Jüpiter ne yapar efendim? Yine Satürn'ün bulunduğu alanda da bir Jüpiter var. Çünkü Satürn'ün bulunduğu alanda Jüpiter çok şans verme şansına sahip değil. Aslında bollama gezegeni.
Şans gezegeni diyoruz ama bulunduğu gezegenin etkilerini büyütebilir, yani Satürn'ün yanında bir hazır asker olabilir. Şimdi Jüpiter 4. evinizde sevgili akrep. Burada ne yapar dersek de bu ev alanlarında, yani Satürn'ün yanında biraz tabii ki kısıtlanabilir ama ve lakin kalıcı kalıcı şanslar da getirebilir sizlere. Yani bu da çok güzel bir şey. Ve Jüpiter'i biraz anlatmak gerekirse bulunduğu, yanında bulunan gezegenin etkilerini artırır, büyütür, bollaştırır. Şans alanında şans olarak bollaştırır, artırır. Fakat kötücül düşünürseniz, yani şimdi Satürn'e iyicil diyemeyiz. Kötücül bir gezegen deriz biz Satürn'e. Bunun etkilerini iki katı yapmasın. Aman aman. Aile üyeleriyle ya da işte uzak akraba talukat bile olsa anne, baba, özellikle bu evin kökler karma. Bunlarla iyi geçinmeye bakın ve ufak tefek böyle affediyorum hatalarınızı deyin, kendimi ve sizleri affediyorum deyin, bir affedişe geçin. Artıdan aslında benim karma temizliği ritüeli videom var ve lütfen orada bunu yapınız. Çünkü sizin sevgili akrepler Satürn'de 4, Jüpiter'de 4. evinizde bulunmakta. Jüpiter 1 4'te yine aile konularıyla ilgili şanslar verebilir veya güzellikler getirebilir. İşte Jüpiter bulunduğu alanda bir genişleme yapacağı için mesela ailenize yeni üyeler katılabilir. İşte düğün olsun, dernek olsun ya da bebek olsun ya da ne bileyim bir miras falan paralar gibi de söyleyebiliriz aslında. Jüpiter çünkü şans gezegeni olduğu için ve aile evinde de olduğu için böyle bir şeyler de söyleyebiliriz. Hani beklenmedik şanslar gibi. Peki Akrebin Uranüs ise 7. evindeymiş. 7. evi evlilik evi olduğuna göre böyle aniden anlaşmalar, sözleşmeler. Aslında 7. ev terazinin evi, biz ona evlilik evi diyoruz ama anlaşmalar, sözleşmeler evi de diyoruz. Ve burada da burasını Uranüs biraz böyle sürprizli şekilde karıştırabilir. Eşin ailesi diyoruz mesela. Evlilik ani bir şekilde, bir akrep ani bir evlilik yapabilir ama yine iyi düşünün diyorum. Her şeyde olduğu gibi anlaşma, sözleşmeler yaparken iki kere düşününüz efendim. Uranüs de çünkü sürprizli şekilde değiştirir insanların hayatlarını. Girdiği burçta 7 yıl kalan Uranüs şu an Boğa'da birazcık akrebi yerleşik düzen kurması için zorlayabilir, evet. Ve burada yine bir yılı geçti, 6 yılımız kaldı Uranüs'ün sevgili akrepler 7. evinden çıkması için. Ve efendim gelelim şimdi hemen sevgili akreplerimizin kartlarına bir bakalım. Gezegen olarak sizlere söylüyorum hangi evlerinizde. Fakat videonun sonuna da Satürn şu an Kova burcunda, sizin hangi evinizde? Satürn Jüpiter'de, siz de hangi evinizde? Burada söylediğim halde orada detaylı anlattım. Onları da bir izleyin derim efendim.
Hemen zaten link olarak da yorumlanmış sabite de koyuyorum. Çabuk ulaşın diye. Evet, hepsinin ayrı ayrı etkileri var. Şimdi gelelim bakalım 2021 2 çek 2 geldi gibime geldi. Şimdi burada Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında çok canlı, heyecanlı yeni bir hayat var. İnanılmaz. Evet, canlı geçireceksiniz. Güzel teklifler alıyorsunuz. Bir fırsatlar var. Sizin gibi yine su grubundan olan insanların bir fırsatları olabilir. Kılıç Prensi zaten size gelen bir teklif demektir. Bakın prensler, şövalyeler, fırsatlar. Joker kartı hemen yenilik, yeni bir iş, yeni bir yer alanı. Mesela yer alanı da nedir ya? Yani iş alanı, bir çatı, bir ev değişimi, yer değişimi, şehir değişimi. Bakın bu çünkü yeniliği anlatır Joker. Biraz da deliliği anlatır ama yanında çok güzel ilahi bir yardım, bir canlılık olduğuna göre korkacak da bir şeyimiz yok. Birazcık yılın ortalarına doğru bir beklenti, bir bekleme alanına geliyorsunuz. Yani beklemeye giriyorsunuz. Olumluya giden bir bekleyiş. Açılımın kalbinde kutlama ve efendim zafer var. Zafer zafer üstüne zafer gelsin sevgili akreplere. Açılımın kalbinde güzel haberler, zafer, aşkta, işte. Şimdi ben burada aşk anlatıyorum. İnsanlar diyor ki aşkı boş ver, bize para anlat. Para anlatıyorum, parayı boş ver, bize aşkı anlat. Bakın size özel çekiyorum sevgili akrep, yükselen akrep, ay akrep. Yani burada özel size çektiğim bir videoda, bana aşk, meşk ya da para soruyorsanız da kendinize göre uyarlayınız. Çok güzel açılım, çok güzel çıktı yani burada. Sadece bakın yıldız kartı çıkıyor hemen sonrasında, güzel haberlerden sonra yıldız gibi parlayacağınız bir aşkla birleşme ya da acılardan sonraki kurtuluş. Yılın son 4 ayında yine bakın taşınma, yine bir yolculuk, uzak yollara gidebilirsiniz. Fakat burada bakın yılın son 3 ayı Ekim, Kasım, Aralık oluyor. Burada biraz aldanma, aldatılma, boş hayaller var bak. Yani tam da böyle akrebin doğduğu aylarda bir aldanabilirsiniz, aldatılabilirsiniz. Yani burada yalanlar söylenebilir size, çok dikkat edin. Birçok hayaliniz olup böyle bir adaptasyon sorunu, bir odaklanamama sorunu yaşayabilirsiniz. Ama sonucu ne mi olacak? Aralık ayında haydi bakalım ailevi kutlama. Çok güzel. Bir ev, yuva, canlılık, böyle de çalıştırırsak yıldız, canlılık çıkmış. Yani çok güzel. Sadece yılın Ekim-Kasım aylarına dikkat edin. Biraz oralarda bir sorun olabilir. Diğeri hakikaten kendi kendinizi üzüyorsanız o benim yapabileceğim bir şey değil. Çok güzel bir kartlar çıktı. Çok güzel bir açılım çıktı. Kuponlusu da zaten bunu aşırı derecede destekliyor. Terfiler, ödüller ki Geliyor. Ay hıkıcık tuttu. Evet. Aa, yolculuklar var ama ne tarafa? Kararsız kalmayın sakın. Çok güzel bir hayat yolculuğuna çıkıyorsunuz bakın. Yani bu yolculuğa hatta çıkmışsınız yani çıkmışsınız, bavullar falan alınmış elinize, bir hayat yolculuğu, bir yurt dışı yolculuk. Arkaya da el sallıyor. Bye bye. <laughs> Ama olumlama kartı neden böyle soru işaretleri? İşte kararsız olmayınız dedim, o çıktı. Siz ihtiyacınız neyse onu alacaksınız bu yıldan. Neye ihtiyaç duyuyorsun? Aşk mı aşk, iş mi iş? Ama böyle üst başta alacaksınız. Bir sürü paket var bak burada. Olumlaman geldi. Kendime lüks ve doyumlu, zengin bir hayat yaşama izni veriyorum. Ödemelerimi kolaylıkla yapıyorum. Harcadığımın her zaman çok fazlası bana geliyor. Bana geliyor. Evet, böyle diyeceksiniz ve harcadığınızdan 1000 katı fazlası size gelecek. Güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Neslihan Şirin'e Instagram hesabıma abone olmayı, takip etmeyi sakın unutmayın. Her gün orada bir paylaşım yapıyorum. Her gün günlük paylaşımlarıma katılın diyorum. Ve efendim özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Abone olunuz artık. Evet, kanala abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Çan tuşuna basın. Neslihan Şirin Hayat'taki kahve fallarını asla kaçırmayın. Hoşça kalın. İki kanalım var biliyorsunuz. Şimdi beni ilk izleyenler için bunları tekrar ediyorum. Hoşça kalın.